Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün kardiyo egzersizleri yapacağız. Kalori yakmak isteyenler bu videoyu kesinlikle tavsiye ediyorum. 20 dakika egzersiz yapacağız. 20 dakikada 250 kalori yakmanız garanti. Hazırsak o zaman başlayalım. Ben bir saat aldım koluma. Eğer varsa bu tarz akıllı saatleriniz, kronometre tutacağım. Elinizde olsun, daha rahat olursunuz. 40 saniye tempolu yapıp 10 saniye dinleneceğiz. Hazırsak başlıyorum. Evet, şimdi ayaktayım. Ellerim böyle yürüyüş pozisyonunda gibi. Ayaklarım parmak ucunda yürüyorum. Evet, 40 saniye yapıyorum. Nefes alıp vermeyi unutmayın. Şöyle yandan da göstereyim. Hızınızı kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ne kadar hızlı olursanız o kadar iyi ama düzeyinize bakarak yapın. Evet, 30 saniye olmuş bile. Evet, 40 saniyeye geldik. Dinleniyoruz. 10 saniye dinleniyorum. Sonra tekrar diğer hareket için başlayacağım. Evet, şimdi yavaşça dizlerimi karnıma çekiyorum. Minik minik bu şekilde de yapabilirsiniz. Hop, sıçrayabilirsiniz. 40 saniye yapıyorum, ben başlattım. Yan dönüyorum. Devam. Nefes vermeyi unutmayın. Ve dinleniyoruz. Evet, nabız artık arttığına göre yavaş yavaş ısındık demektir. Ve pes etmiyoruz, devam ediyoruz. Yorulduk yok bugün. Evet, hazırsak devam ediyoruz. Ellerimi başımın arkasına aldım. Şimdi bir dizimi çekerken dirseğimi dizime yaklaştırıyorum. Hop diğeri. Hop. Burayı sıkıştırdım. Devam. Bacaklarınızı hissediyor olmanız normal.
Boynumu zorlamıyorum. Sadece bacağımı dirseğime çekiyorum. Harikasınız. Dinlenebiliriz. Sırt üstü yatalım. Saniyemi başlattım. Hop. Şimdi sırt üstü yattık. Ayaklarım masa pozisyonunda. Ellerim omuz genişliğinde açık ve omuz hizasında yukarı bakıyor. Şimdi uzandım, bir bacağımı alkış yaptım ve yattım. Sonra diğeri hop. Hızlı kalkmayın. Karnınızı sıkıştırarak kalkın. Bunu çekerken diğerini uzatın. Bekleyin, burada acele yok. Uzanamayanlar ellerine bile değse yeterli şöyle. Son kez. Ve dinlendim. Evet, şimdi hazırsak dirseklerimizin üzerine geliyoruz. Yine sırt üstüyüz. Sırtım birazcık yüksekte. Saniyemi başlattım. Ayaklarımı şimdi ileri uzatıyorum. Çekiyorum karnımı. Hop 10 9 8 7 6 5 4. Saniye odaklıyız tabii ki. Ben sayıyorum ama 25 saniye olmuş bile. Şimdi haydi az kaldı. Çek karnını iyice. Hop, yansın karınlar. Son 4 saniye. Hop. Haydi bitti. Ve yavaşça yat. Evet, şimdi yüzüstü geliyoruz. Ellerimiz yerde. Saniyemi tekrar başlattım. Parmak uçlarındayım. Karnımı içeride tutuyorum. Ve dizimi karnıma çekiyorum. Çekiş bu. Bunu yavaş yapabilirsiniz. Ayaklarınızda çorap olmasın. Karnımı iyice tutuyorum içeride. Devam. Son 4. Evet. Yavaşça dizlerimi koydum ve esniyorum. Nefes al ver.
Evet, 10 saniye dinlendik. Tekrar aynı pozisyona geçiyorum. Hazırsak başlayalım. Ellerim yerde. Bir dizimi çekiyorum, o tarafa dönüyorum. Sonra diğeri. 10. Devam. Evet. Nefesleniyorum. Nefesiniz tekrar normale geldiğinde tekrar başlayabilirsiniz. 10 saniyede gelmeyebilir. Belki 20 saniyede nefesiniz normale geldiğini hissedersiniz. O zaman başlayın. Acele etmeyin. Durdurun videoyu. Sonrasında yapın. Evet. Şimdi hazırsak tekrar aynı pozisyona geliyorum. Evet. Ellerimi burada tuttum. Şimdi bir ayağımı kaldırıyorum, indiriyorum. 10. Hop diğeri. Süper. Başım aşağıya baksın. Karnım içeride aktif tutuyorum. Siz sadece nefesinize odaklanın. Karnınızı tutun, belinizi aşağıya bırakmayın. Devam. Haydi 15 saniye kaldı. Omuzlar, eller omuzların hizasında olmalı. Son kez. Evet, hemen esniyorum. Yavaşça yükselin. Evet. Nefes vermeye devam ediyoruz. Sakinleşiyoruz. Nabzımız normale düştüğünde diğer harekete başlayabiliriz. Evet. Şimdi ayağa tekrar kalktım. Kollarımız biraz dinlensin. Şimdi başlattım saniyemi. Ellerim yukarı, ayaklarımı açıyorum yanlara doğru. Hop, 10. Eller yukarıda birleşsin. Şu şekilde de yapabilirsiniz. Daha minik. Ve dinlendim.
Nefes alıp veriyorum. Hazırsak başlatıyorum saniyeyi ve şimdi squat'la devam edeceğiz. Başlattım. Hop indim squat'a, eller arkaya. Hop eller arkaya. Burada önemli olan dizler parmak ucunu geçmesin. Yandan göstereyim. Eller önde, kalkarken arkaya itiş yapıyorum. Hop, sanki arkada bir koltuk varmış gibi, oraya oturuyormuşsunuz gibi kalçayı dışarıya çıkararak oturmanız gerekiyor. Süper, devam. Pes etmek yok. Karnımı sıktım, içeride tutuyorum karnımı. Belime yük binmiyor. Evet, son iki. Evet. Ve bitti. Dinleniyorum. Şimdi squat'ta bekleme yapacağız. İndim squat'a, bekliyorum. 5 saniye. 4, 3, 2, 1, kalktım. Hop indim. 5, 4, 3, 2, 1, kalktım. İndim, bekliyorum. 5, 4, 3, 2, 1, kalktım. Hop. Daha 20 saniye var. Devam. Kalktım. 5, 4, 3, 2, 1, kalktım. İyice hissediyoruz artık üst bacakları. Kalktım. Hop. Haydi son kez. 5, 4, 3, 2, 1, kalktım. Nefesleniyorum. Evet. Şimdi lunge yapacağız. Biraz yine tempolu olacak. Nabzınızı normale çevirdikten sonra başlayın. Matın başına geldim. Evet, başlatıyorum saniyemi. Şimdi ellerim belimde. Ön adım alıyorum. Arka dizimi yere indiriyorum ve geri geliyorum. Hop, sağ sadece. Geldim. Çok öne gitmeyin, dengeniz kaybolur. Arkadaki dizi yere indiriyormuşsunuz gibi değdirebilirsiniz. Hop geldim. Hop. Değdirenler orada kalmasınlar. Devam. Hop geri. Son kez. Evet, bunu 20-20 böleceğiz. Şimdi diğer taraf. Hop geldim. Denge bacağı kolay olur ama diğer bacağınız biraz daha zor olur. Daha yavaş yapın. Harika. Son 5 saniye daha. Ve geldim, dinleniyorum.
Tekrar lunge yapacağız ama biraz daha farklı, tempolu olacak. Başlattım. Arkaya doğru atıyorum ayağımı, hop öne çekiyorum dizimi. Arkaya attım, çöktüm, çektim. Gönderdim, çöktüm, çektim. Öndeki bacağınız denge bacağı olduğu için düzgün koymanız gerekiyor. Çek. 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 Şimdi diğer bacak. Dinlenmeden devam. Hop. Son kez. Evet. Dinlenebilirim. Yanınızda sularınız bulunsun. Bir iki yudum su içebilirsiniz. Şimdi yüzüstü yatıyorum. Yine dört ayak pozisyonundayım. Dizimin bir tanesini kaldırdım. Yukarı tekmeler atıyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Şimdi diğer bacak. Devam. 9, 8. Ben sayıyorum ama saniyeyle ilerliyorum. Siz de devam edin. Son 5 saniye. Hop. Son kez. Evet, esniyorum. Yavaşça yükseldim. Derin nefes al ver. Yüksek tansiyon olanlara çok tavsiye etmem bu hareketleri yapmasını. O yüzden kontrollü şekilde yaparsanız kendinizi çok yormadan deneye deneye yapın. 20 dakikayı full yapmak zorunda değilsiniz. Yapa yapa zaten göreceksiniz ki ilerleme kaydedeceksiniz. O yüzden yavaş yavaş yapın. Evet. Şimdi nefesimi ayarladığıma göre diğer hareket için başlayabilirim. Geldim, ellerim yerde. Hop. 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 20 saniye bitti bile. Devam. Yorulanlar dinlenebilir. Son 5 saniye. Haydi, pes etmek yok. Yavaşça esniyorum. Evet.
Buradan yere çöküyorum, ilerliyorum. Hop çekiyorum bacaklarımı, kalkıyorum. Geliyorum, hop gönderdim. Çektim, kalktım. Hop, hop, kalktım. Kalktım. Burada sanki squat'a oturuyormuş gibi. Kalçayı arkaya verin ve yükselin. Yükseldim. Çektim dizleri karna. Yükseldim. Harika. Son kez dinleniyorum. Başlattım. Hop. Şimdi buradayım. Kalçamı kaldırıyorum. Gövdemi basıyorum aşağıya. Düzeldim. Plank pozisyonu gibi. Hop bastım. Topuklarınızı basabildiğiniz kadar basın. Hop. Acele etmeyin. Burada bekleyin. Burada bekleyin. Geldim bekledim. Hop. Gel bekle. Haydi son 15. Bileği yorulanlar böyle yapabilirler. Dizleri koydum. Çocuk pozisyonundayım. Esniyorum. Evet, şimdi yüzüstü yatabiliriz. Ben başlattım saniyemi. Evet, ellerim yerde. Kalçamı, karnımı içeriye doğru çektim, çevirdim. Parmak uçlarım yerde. Yavaşça yükseliyorum. Oh. Nefes aldım, verdim. Ve yavaşça indim. Harika. Tekrar indim. Nefes al, ver. Süper. Çok güzel. Evet. Kalçamı şimdi yavaşça geriye doğru veriyorum. Ve esniyorum. Çocuk pozisyonu. Kalça dizlere, kalça ayaklarınıza değsin. Gövdeyi ortaya doğru iyice bastırın.
Ayağımın bir tanesini buraya çekiyorum, diğerini uzatıyorum ve ben aşağıya doğru ellerimi indiriyorum. Vücudum dik. Esniyorum. İsteyen burada durabilir, isteyen ellerini yere koyabilir. Şimdi ayağımı katlıyorum ve kalçamı bu şekilde bekletiyorum. Esniyor iyice. Ellerinizi yere tam koyabilirsiniz. Kapanabilir. Kalçada hissiyat olması lazım. Evet, yavaşça yükseldim. Ayağımı geri aldım. Diğer ayağımı yavaş yavaş öne getiriyorum. Hop. Bekliyorum. Şurada hissetmeniz gerekiyor bu harekette. Şimdi diğer hareket için de yavaş yavaş ayağımı böyle getirdim. Şurada bekletiyorum. Şu üst bacağımız yere bakıyor. Yatabilirim. Evet. Yavaşça yükseldim ve ayağımı geri gönderiyorum. Şimdi kedi deve hareketimizi yapıyoruz. Bel aşağıda. Evet. Geçmiş olsun. Videomun sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonra sürekli bu tarz videolar gelecek. Kalori yakmak isterseniz zaten kardiyo programımı açıp devam edebilirsiniz. Farklı farklı hareketlerle ben yeni video çekmeye devam edeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.